Ben Ayça.
Ben Çağrı.
Ben Levent.
Ben Merve.
Ben Mehmet.
Ben Cumhurbaşkanlığı Kariyer Kapısı üzerinden başvuruda bulundum. Açıkçası beklentilerimin fazlasını burada buldum. Kamu kuruluşunda staj yapma konusunda tereddütlerim vardı. Ancak buraya geldiğimde burasının 200'den fazla mühendisin çalıştığı, çok iyi bir teknolojik altyapıya sahip bir kurum olduğunu gördüm. Burası büyük bir özel şirket gibi.
Staja başladığım ilk hafta alışma süreci olarak güzeldi. Aynı süreci paylaştığım stajyer arkadaşlarımın olması beni sevindirdi. Kurumdaki mühendislerin çok yoğun çalışmalarına rağmen bizimle ilgilendiler.
Benim beklentim aslında kendimi Java'da frontend ve backend kısmını geliştirmekti ve buradaki iş hayatını gözlemlemekti. Buradaki kendimi geliştirmek istediğim alanda buradaki mühendislerin yol göstermesi ve birebir ilgilenmesiyle kendimi geliştirdim.
Ben stajımı tamamlayarak mezun oldum. Gelir dersinde yapılan işlerin sosyal yaşamdaki önemi ve kullanılan teknolojiler gibi faktörler beni etkilediği için iş hayatıma bu kurumda başlamayı çok isterim.
Burada çalışmayı çok isterim. Kariyerim için uygun bir ilk adım olacağını düşünüyorum. Burada kullanılan teknolojiler, iş ortamındaki samimiyet beni çok etkiledi. Herkese tavsiye ederim.